Merhaba arkadaşlar, ben öymecik Çocuk. Tehlikeli Yaş'ın yeni bölümünde süper kahramanlar, çok süper McLaren marka arabalarla yarışacaklar. Bugünkü yaşta da Venom'la Abuji şoförleri eşlik edecek. Bugünkü görevleri de şoförleri güldürmek. Güldürüp dikkatlerini dağıtmak. Bakalım ne kadar başlayabilecekler. Haydi izleyelim. Venom var ya bu yarışta birinci olursam 12 puanım olacak ve direkt üçüncü sıraya gideceğim. Şimdi 9 puanım var E, bir 3 puan alırsam birinci olup 12 puanım olacak ve üçüncü sırada olacağım. Hmm, anladım. Nasıl birinci olacağını biliyorum. Sahi mi? Nasıl birinci olacağım? Yani bu yarışta değil mi? Tabii tabii bu yarışta. Birinci olmanı sağlayabilirim. Sadece sorduğum soruya doğru cevap vermen lazım. E, tamam sorumu soracaksın. İlginç hadi sor o zaman en hızlı sayı hangisidir? En hızlı sayı mı? Ee, bu nasıl bir soru anlamadım. Hangisidir? 10. 10 mu? Neden? Onun arabası var. <laughs> Onun arabası var? Ay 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 ay. Ha, nasıl ya? Kimin arabası var? Onun işte 10. On. Hangi 10? Ay. Ay çok kötü oldu ama ay. Ne oldu? Dikkatini mi dağıttım? <laughs> Evet biraz ay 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 tamam tamam bir şey yok bir şey yok tamam. Yarış pistinden dışarı çıktık. nasıl bir şey yok ya? Tamam oraya tekrar girebiliriz. Yaklaşma pervanelere yaklaşma. Dur dur onlar bizim yarış pistine geri dönmemizi sağlayacak. Ne diyorsun sen ya? Arabayı patlatma bak patlatma çok sıcak oluyor ya. İşte böyle. Ne yaptın sen ya? Oo, patlayacağız patlayacağız sıcak olacak yine sıcak. Sıcak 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 sıcak. Ha, sıcak oldu sıcak Haydi be az kalsın giriyordum ama Nasıl giriyordun girsen bile patlayacaktı böyle Of of çok sıcak ya çok sıcak Ama başarıyordum az kalmıştı kenarından sıyıttırdık dışarıya gittik Arabada yanıyor Hah tamam itfaiye geliyor İtfaiye mi geliyor ne çabuk ya e, merhaba. araba yanıyor da. Ha, ay. Ay. Bu ne vuruyor bana? Alo. Ne vuruyorsun be? Ne vuruyorsun Bula Bula'ya? Dokunma benim arkadaşıma. Oh. E, Venom. kaçalım mı? Al sana. Al sana. Ay. Oh, oh. Düştüm. Ay. Sen de düştün. Bak kendin düştün. Ben bir şey yapmadım. Venom. Bunlar bana vuruyor. Ben dokunmak istemiyorum. Dünyalı kardeşim. E, sana el kaldırmak istemiyorum. Vurma bana. Ay. Vurma ay hala vuruyor. Acımıyor ya ama hiç acımıyor. Dünyada hiçbir yerim acımıyor ilginç. Hadi kaçalım kaçalım buradan. Bunlar ben pataklarım da he, dokunmak istemiyorum. Dokunmak istemiyorum. Tamam kaçalım kaçalım. Gel bakalım gel gardaş gel otur bakalım şöyle. Heh, çevir anahtarı. Bak şimdi Superman. Puanlarına baktım. 6 puandasın. durumu kritik. Yani son sıraya çok yakınsın ya. Evet dostum. Maalesef öyle oldu bu sezon. Bak şimdi sana bir hikaye anlatacağım. Bu hikayeden ibret almalısın. Bu hikayeyi iyi anlarsan her yarışta birinci olursun. Her yarışta birinci olursun benim gibi. Merak ettim anlat bakalım. Bak şimdi. Bir varmış bir yokmuş. Bir berber varmış. Bir berber daha varmış. Bir berber. Bir berbere. Birer berber. Gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş. Yaptın ama ya. da? Ben bu hikayeyi Daha doğrusu bu bir tekerleme değil mi Bir berber bir berbere gel beraber Bir berber dükkan açalım demiş Yok ya ne diyorsun sen ne biçim şeyler söylüyorsun Oha sen önce şu arabayı bir kurtar bakalım Bak kurtulduk Hah güzel Hikayeme devam edebilirim Bir berber bir berbere demiş ki bir berber gel ikimiz bir kasap dükkanı açalım demiş Ya da demiş Market açalım demiş ya Abuzi ne uyduruyorsun böyle? Bunun konumuza ne alakası var? Çok alakası var. Daha hikaye bitmedi. Bir dinle. Önce dinlemeyi öğren. Tamam mı? Tamam. Devam et bakalım. Bir berber bir berber öyle deyince öbür berber de demiş ki kardeş demiş şu köşe kış köşesi bu köşe yaz köşesi ortada su şişesi nerede? Ha? Nerede su şişesi? Eee sonra? Öbürkü de demiş ki ya ne yapacaksın şişeyi? Dalda kartal var. Kartal kalkar, dal sarkar. Dal sarkar, karkar karkar. Karkar karkar mı? Kartal karkar. Kartal kalkar, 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 kalkar. Ama ne sen işte ya? Kartal daldaymış, gitmiş, uçmuş, gitmiş. Anladım Abuzi. Ben burada bırakıyorum. Bu araba çok hasar gördü. Gidemeyecek. Evet, bıraksan iyi olur. Hikayemden umarım bir ders çıkarmışsındır. Tabii tabii, çok dersler çıkardım hikayenden. Hadi ben gidiyorum o zaman. Karapanter, bak sen de karasın, ben de karayım. Yani ikimiz aşağı yukarı aynı özelliklere sahibiz. Hı, tamam mı? O yüzden sana bir taktik vereceğim. İkimiz de siyahız çünkü. Tamam mı? Bak kırmızılara vermem bu taktiği. Örümcek adama bile vermedim, sana vereceğim. Çünkü ikimiz de karayız, anladın mı? Anladım dostum. Haydi anlat bakalım. Neymiş o taktik? Gizli, anlatamam. Çok gizli. E hani anlatacaktın? Hani ikimiz de siyahtık? Ha, siyah mısın sen? Bakayım. o siyahsın ya. Tamam o zaman anlatıyorum. Bak şimdi, sihirli kelimeler söyleyeceksin. Ben söylüyorum, her söylediğimde de puan alıyorum. Sen de söyle, sen de puan al. Hiç inandırıcı görünmüyor ama... ...bu arada az kalsın takla atıyordum. Tamam neymiş o sihirli kelimeler? Bak çok ısrar etti, söylüyorum madem. Ee ben söyleyeceğim, sen de tekrar et. Cepçuk, ceceli, calacula, Haydi tekrar sana. <laughs> Bu çok komik dostum. Bunun nesini tekrar edeyim. Sen bunu söyleyip duruyordun ama 9 puanın var sanırım senin. Senin kaç puanı var? Benim bayağı puanım var. Denemekten zarar çıkmaz. Söyle lütfen. Hayır söyleyemem dostum. Yakışıyorum şu an. Dikkatimi dağıtamam. O zaman ben senin yerine söyleyeyim. Cep cup cc'li calatula zumburla kap kup keke'li kalakula kumburla ile zıp zup zz'li zalazula zumburla tap tup tt'li talatula tumburla Bak buraya kadar gelmeni sağladım. Hadi ama dostum. Zaten yarışın çoğunu bitirmiştim sen söyleyene kadar. Ya, benim sayemde kazandın. Benim sihirli sözcüklerim sayemde. Hadi neyse olsun olsun. <laughs> Bu da benim sana kıyam olsun. Hadi bakalım patron. Nasıl araba sürüyorsun? Bana bir gösteri ver bakalım. Bana artık patron deme Abuzi. Tırıvıdan kuş de. Yo sen benim patronumsun. Ömer Bay patronumsun. Bak şimdi sana bir şey soracağım. Ne soracaksın? kolay bir soru. Ee, en güzel çay hangi dağda içilir? Hangi dağda? Çay bardağında. <laughs> güzel espriymiş. Peki şunu bil. Örümcek adam A atamıyormuş. Neden? Neden? Çünkü A bağlantısı kopmuş. <laughs> güzel. Temel pizza ısmarlamış. Pizzacı sormuş. Altı parçayı mı böleyim, 8 parçayı mı böleyim demiş temel altıya böl, sekiz parçayı bitiremem demiş. <laughs> e sanki çok parçaya bölünce çoğalacak sanıyor. Evet, güzel. Peki şunu bil, erkek ata ne denir? Ne denir? Bayat, bay at, bayat. <laughs> Bu da komik. Ali'nin selamı var. Hangi Ali? Şehirler arası otobüs terminali. <laughs> komik değil mi? Evet, komik. Ne gülmüyorsun o zaman ya? Deminden beri komik komik diyorsun. Güzel güzel diyorsun. Gülsene be adam. Hayır. Şimdi gülemem. Sonra güleceğim. Ne demek sonra güleceğim? Ne yapıyorsun? Biriktiriyor musun gülmekleri? Ne, nasıl diyeyim ya? Gülünç. Anlatamadım ya. Neyse. Bak yarışı bitireceğim. Ah. Oh. İşte bitirdim işte. Bana uğurlu geldin Abuzi. Bak beraber bitirdik yarışı. Ama ben seni güldürmeye çalışıyorum. Senin işin gücün yarış. Yarışmanın sırası mı şimdi ya? Asıl şimdi esprinin sırası mı Abuzi? Gel kardeş gel. Sana çok önemli şeyler söyleyeceğim. Biraz önce Tırıv'dan kısa söyledim. Hiçbir şey anlamadı ya. Ne söyleyeceksin Abuzi? Bak şimdi. Sen o çeteyi tanıyor musun o çeteyi? Hangi çeteyi? Peçeteyi. <laughs> Peçete mi? <be. gülüyor> daha bitmedi. Küçük su birikintisine ne denir? Ne denir? Sucuk. Gitmek kolaysa dönmek fantaymış. Dönersin sandım lahmacun çıktın. Bunu biraz düşünmem lazım. Garson ketçap mayonez olsun mu derse ne dersin? Ne derim? Hayır ketçap ketçap olarak kalsın derim. Solucan çiçeğe demiş ki sen de bir gün solucan. Türkiye'nin en yeni şehri Nevşehir. Acıkan var mı? Yok bizde tatlı kan var. Masada hangi örtü kullanılmaz Bitki örtüsü. Dört tarafı suyla çevrili çaya ne denir? Ada çayı. Patlıcan balona ne demiş? Bir gün sen de patlıcan. Dünya dönermiş ayda köfte. Adamın biri gülmüş bahçeye dikmişler. Yarasa yararlı bir hayvandır. Yararlı bir hayvan olmasaydı, yaramasa derlerdi. Adamın biri televizyona çıkmış, bir daha indirememişler. Sinüs atmış, kosünüs tutmuş. <laughs> Bitti mi abuzi? Bitti kardeş. Hadi gidelim o zaman. Bugünkü yarışta Kaya Pantay birinci oluyor. Puanı 15'e yükseldi arkadaşlar. Kıyıdan kuşta ikinci oldu ve puanı 9'a yükseltti. Argo'yu bunun lideri 17 puanla Jokey. Yorum yazmayı, bizi beğenmeyi unutmayın. Başka macerada görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.